Merhaba sevgili arkadaşlar. 8. sınıf matematik konularına pozitif tam sayıların çarpanları, diğer adıyla da bölenleri konusuyla başlıyoruz. Çarpan yani bölen kelimesini 6. sınıf matematik dersinden hatırlıyorsunuzdur. Bir doğal sayı birden fazla doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bu çarpılan her bir doğal sayıya çarpan, diğer adıyla da bölen diyoruz. Bakın bir örnekle karşılaştık. 48 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. Bunları tane tane yazmaktan başka çaremiz yok. 1 kere 48, 48 yapar. 2 kere 24, 3 kere 16, 4 kere 12, 5 ile bir şey çarpınca 48 yapmıyor. Veya 6 kere 8, 48. Buraya yazdığımız 10 tane sayı 48 sayısının çarpanı oluyor. Bakınız. Bir diğer pekiştirelim sorusuna bakalım. Pozitif tam sayı çarpanlarını bulunuz demişler. 36. Öyle iki sayı söyleyin ki çarpınca 36 olsun. 1 kere 36, 2 kere 18, 3 kere 12, 4 kere 9 ve 6 kere 6. Şuna dikkat edin. 6 kere 6 yazdığınızda aynı sayıyı 2 kere yazdığınız için 36 sayısının tam 9 tane çarpanı olduğunu göreceksiniz. Aynı sayıyı 2 kere yazmak, çarpanı 2 kere yazmak bir şey ifade etmeyecek. Dolayısıyla 37 sayısına bakalım. Öyle iki sayı söyleyelim ki çarpınca 37 yapsın. 1 kere 37. 37 asal olduğu için sadece 2 tane çarpanı çıktı. 1 ve 37 gibi. Öyle iki sayı söyleyelim ki çarpınca 120 olsun. 1 kere 120, 2 kere 60, 3 kere 40, 4 kere 30, evet 5 kere 24, 6 kere 20, 7 ile çarpınca olmuyor. 8 kere 15, 9 çarpanı değildir ve 10 kere 12. 120 sayısının bayağı bir çarpanı çıktı. Ama bu sizin gözünüzü korkutmasın. Genelde bulacağımız sayılar zaten çarpım tablosundan da keşfedebileceğimiz sayılar olacaktır. Yine 180'in çarpanlarına bakalım. 1 kere 180, 2 kere 90, 3 kere 30, 4 ile 45'in çarpımı, 5 ile 36'nın çarpımı, 7 çarpanı değil, 8 çarpanı değil. Çarpım tablosundan da düşünebilirsiniz. 9 kere 20, 10 kere 18 ve 12 kere 15. 180 sayısında bayağı bir çarpanı çıktı. Hemen sayfamızı çeviriyoruz. Bakın burada da evet bir dikkat çıktı. Asal sayıların iki tane pozitif çarpanı vardır. Az önce 37 sayısına karşımıza çıktığı gibi 1 ve kendisi olacaktır. Tüm asal sayıların çarpımı 1 ve kendisinden oluşur.
Daha sonra bir öğretmen sorusu var. 3 basamaklı kaç tane sayının 3 tane pozitif tam sayı çarpanı vardır diye size sorulmuş. O zaman şöyle bir mantık yürütelim. Şimdi 3 basamaklı birçok sayı var. 100, 200, 300, 400 ve aradaki sayılar 785 gibi. Bunların her birinin çarpanını bulmak bizi yorabilir. Şimdi öyle bir çıkış yolu aramamız lazım ki sadece 3 tane çarpan olacakmış. Mesela 11'in karesi 121. 121'in çarpanları nelerdir diye sorarsam 1 kere 121 ve 11 kere 11. Dolayısıyla 11'i 2 kere yazmayacağımız için çarpanlarda 121 sayısının tam 3 tane çarpanı çıktı. 11'i ben nereden tercih ettim? Şuradan tercih ettim. 11 asal bir sayı. 11'den sonra 13, 13'ten sonra gelen sayı 17, 17'den sonra 19, 23, 29 ve 31'in kareleri 3 basamaklı olup asal çarpanı asal sayıların karesi olduğu için toplamda 3'er tane çarpanı olacaktır. 31'in karesi 961 ama 31'den sonra gelen 320 sayısını üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazarken iki yöntem olduğunu hatırlatmıştım. Birincisi çarpan ağacı, ikincisi asal çarpan algoritması. Asal çarpan algoritmasını tercih etmemiz bizi biraz rahatlatacaktır. En küçük asal sayı olan 2'ye bölmeye başlıyorum. 2'ye böldüm 160, 2'ye böldüm 80, 2'ye böldüm 40, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5. 5 sayısı 2'ye bölünmediği için diğer bir asal sayı olan 5'e bölüyorum ve 1. Nereye kadar iniyorum arkadaşlar? Bölme işlemindeki etkisiz eleman olan 1'e kadar iniyorum. Kaç tane 2 kullandık sayarsanız 6 tane 2 kullandık. 2 üzeri 6. Kaç tane 5 kullandık? 1. 5 üzeri 1 yani 5. Üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazmış olduk. 75 sayısını üslü şekilde yazmışlar. 3'ün ve 5'in kuvvetinin toplamını sormuşlar. Hemen 75'in asal çarpanını ayırıyorum. 75'te kaç tane 3 var? 3'e bölerek başlıyorum. 75'i 3'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1 ve asal çarpan algoritmamız bitti. Kaç tane 3 kullandık? 1. A diye nitelenen sayı aslında 1'miş. 5'ten kaç tane kullandık arkadaşlar? 2 tane. Demek ki B diye nitelenen sayı da 2'ymiş. A ile B'nin yani 1 ile 2'nin toplamını sormuşlar. Doğru cevabımız 3 olacaktır. Evet. Asal çarpanları 2 ve 3 olan iki basamaklı pozitif tam sayıları bulunuz demiş. Mantığımız şöyle çalışabilir. 2 ile 3'ü çarparsak 6. Fakat soruda istenen iki basamaklı kuralına uymuyor. O zaman şöyle yapalım. Kuvvetlerini alalım. 2'nin karesi ile 3'ü çarpalım. Yani 12.
2'nin 3. kuvvetiyle 3'ü çarpalım. Yani 24 gibi tüm ihtimalleri denerseniz arkadaşlar şöyle bir şey çıkacak karşınıza. 2'nin kuvvetlerine x, y'nin kuvvetlerine y derseniz, 3'ün kuvvetlerine y derseniz, dolayısıyla 2'nin bazı kuvvetlerini alırsınız. Sadece 2 ve 3 ile yazılabilen sayılar arkadaşlar. 2 basamaklı olup 2 ve 3'ün kuvvetleriyle yazılabilen sayılar bunlarmış. 2'nin tüm çift pozitif tam sayıların çarpımı olduğunu da unutmayalım. Aklınıza gelen tüm çift sayılar 2'ye bölünür. Mesela TC kimlik numaranız gibi. Evet, bir başka dikkatimizde şunu söylüyor. Asal çarpanların asal çarpanı yalnızca kendisidir. Çünkü biliyorsunuz ki asal sayılar bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılardı. Bir diğer dikkatimiz 1'in asal çarpanı yoktur. Doğru, çünkü en küçük asal sayımız 2 idi. 2'den küçük asal sayı olmadığı için birinde asal çarpanı yoktur diyebiliriz. Asal çarpan algoritması yönteminde bölen sayılar asal sayı olmak zorundadır. Yani asal çarpan algoritma çizgisinin sağ tarafında yazdığınız sayılar daima asal sayıdır. 2 olabilir, 3 olabilir ama asla burada 4 olamaz. Bunu ifade etmeye çalışan bir cümle. Çarpan ağacı yöntemiyle asal çarpanlarını bulunuz demişler. Bakın 18 öyle iki sayının çarpımı 2, 2 kere 9. 9 öyle iki asal sayının çarpımı 2. Ta ki nereye kadar iniyorsunuz asal çarpan ağacı yönteminde? En küçük asal sayıları bulana kadar. Bakın burada cevapları mümkün görebiliriz. Tabii biz bu yöntemi kullanırız ama çok da sık değil açıkçası. Aslında bizim kullandığımız yöntem günlük hayatta da asal çarpan algoritması. Hemen 20 sayısının asal çarpanlarını bulalım. Algoritma çizgimizi çizdik. 2'ye böldük 10, 2'ye böldük 5, 5'e böldük 1. Asal çarpanları neler arkadaşlar 20'nin? 2 ve 5. Peki üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazalım. 2'den 2 tane kullandık. 5'ten 1 tane kullandık. Yani 2'nin karesi çarpı 5. 75'i az önce yapmıştık. Hatırlarsınız. Asal çarpanları 3 ve 5 üslü ifadelerin çarpımı şeklinde de yazılabilir. 114 sayısının asal çarpanlarına bakınız. 2'ye böldünüz, 3'e böldünüz ve 19'u 19'a böldünüz. Neden? Çünkü 19 asal bir sayıdır. 180 sayısının asal çarpanları 2, 3 ve 5. 224 sayısının asal çarpanları sadece 2 ve 7. 300 sayısının asal çarpanları ise 2, 3 ve 5 üslü sayıların çarpımı şeklinde de yazma şansımız var.
Bakın gelelim sorularımıza. Bir pozitif tam sayı vermiş. Üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazıldıktan sonra bir şifre oluşturuyorsunuz. Bu şifre nasıl oluşuyor? Örneğin 40 sayısını asal çarpanlarını küçükten büyüğe şeklinde yazdınız ve kuvvetlerini yan yana yazarsanız bu oluşan şifreymiş. Buna göre hangi sayının şifresi en büyüktür demiş. Şıkları tane tane deneyelim. 100 sayısını hemen asal çarpanlarına ayırdım. 2'ye böldüm 50, 2'ye böldüm 25, 5'e böldüm 5 ve 5'e böldüm 1. 2'den 2 tane kullandınız, 5'ten 2 tane kullandınız. Yani 2'nin karesi çarpı 5'in karesi. Kuvvetleri yan yana yazarsanız bu oluşan şifreyi veriyormuş. Yani 100'ün şifresi 22. 75 sayısına bakalım hemen. 75 sayısını 3'e böldünüz 25, 5'e böldünüz 5, 5'e böldünüz 1. 3'ten 1 tane kullandınız, 5'ten 2 tane kullandınız. Kuvvetleri yan yana yazarsanız 1 ile 2 yan yana yazdınız. Şu an 75'in şifresi de 12 olarak gözüktü. Bir diğer sayımız 72. 72 asal çarpanlarına ayıralım hemen. 72'yi 2'ye böldünüz 36, 2'ye böldünüz 18, 2'ye böldünüz 9, 3'e böldünüz 3, 3'e böldünüz 1. 2'den 3 kere kullandık arkadaşlar. 3'ten de 2 tane kullandık. Kuvvetleri yan yana yazarsanız 3 ile 2 yan yana yazdınız. 32, 72 sayısının şifresiymiş. En son şıkka bakalım. 28 sayısını çarpanlarına ayırdım. Asal çarpanlarına 2'ye böldüm 14, 2'ye böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Bakınız 2'den 2 tane kullanıldı. 7'den de 1 tane kullanıldı. Kuvvetleri yan yana yazarsanız da 28 sayısının şifresi 21'miş. Bize en büyüğü soruyordu. Doğru cevap C şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuza bakalım. 225 bölü A bir doğal sayıya eşitse A yerine yazılabilecek kaç farklı doğal sayı vardır? Yani şunu soruyor. 225'i öyle bir sayıya böleceksiniz ki sonuç virgülsüz. Yani ondalık çıkmayacak, tam sayı çıkacak. O zaman 225'i tam bölenleri soruyor. 225'in kaç tane böleni vardır diye size sorulmuş. Hemen 225'in bölenlerini yani çarpanlarını yazalım. 1 kere 225. 2'ye bölünmediğini çok iyi biliyorsunuz. 3 kere 75. 4'e bölünmediğini biliyorsunuz. 5 kere 45. 9 kere 25 ve 15 kere 15. Yalnız dikkatinizi şu çeksin. Aynı sayıyı 2 kere yazdık. Dolayısıyla 15'i bir kere sayacağız çarpanlarda. Toplamda sayarsınız tam 9 tane çarpan olduğunu göreceksiniz. Bir diğer sorumuza bakalım. Burada bazı sayılar vermiş, özellikleri vermiş, eşleştirmemizi istiyor. Diyor ki bir tane asal çarpanı vardır. Hemen en azından şuradaki 3 sayının asal çarpanlarını bulalım. Fikrimiz oluşsun. 256 sayısını 2'ye bölerek başlıyorum. 128, 2'ye böldünüz 64, 2'ye böldünüz 32, 2'ye böldünüz 16. Bakın ne kadar çok 2'ye bölüyoruz.
Böldüm. En son 2'yi 2'ye böldüm. 1'e kadar indirdim. Kaç tane 2 kullanıldı arkadaşlar? Toplamda 8 tane 2 kullanıldı. 2 üssü 8 şeklinde de üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazabiliyorum. Bir diğer sayımız 96. 96'yı da asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldünüz 48, 2'ye böldünüz 24, 2'ye böldünüz 12, 2'ye böldünüz 6, 2'ye böldük 3 ve 3'e böldük 1. Bakınız 2'den 5 tane kullanıldı, 3'ten de 1 tane kullanıldı. Bir diğer sayımız da 140. 140'ı da asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldünüz 70, 2'ye böldünüz 35, 5'e böldünüz 7 ve en son 1'e ulaştık. Neler yazıldı? 2'den 2 tane, 5'ten ve 7'den birer tane yazıldı. Diyordu ki bir tane asal çarpanı vardır. Bakın 256 sayısında asal çarpan sadece 2 çıktı. O zaman bir tane asal çarpanı olan sayımız 256'ymış. En büyük asal çarpanı 3'tür demiş. Bakın 96 sayısının 2 tane asal çarpanı çıktı. 2 ve 3. İçlerindeki en büyüğü 3'tü. Dolayısıyla 96 sayısını da bununla eşleştirdim. Son sayımız 140'ın da 3 tane farklı asal çarpanı vardır. 2, 5 ve 7. 140'ı da arkadaşlar eşleştirdim. Doğru cevabımız A şıkkında gösterilmiş. Bir diğer sorumuz 120 litrelik bir zeytinyağı kabınız var. Bunları eşit hacimli şişelere dolduracaksınız. 1 litrelik şişenin maliyeti, eğer 1 litrelik bir şişe alıyorsanız tanesini 1 liraya alıyorsunuz. Eğer şişeleriniz 2 litrelik olursa bu 120 litreyi 2 litrelik şişelere dolduracaksınız. Litre başına 25 kuruş maliyetiniz artıyor. Yani 1 lira 25 kuruş. Eğer 3 litrelik şişelere dolduracaksınız. 1,25 kuruş daha arttı maliyetiniz. 1 lira 50 kuruş oldu. 4 litrelik şişelere ayıracaksınız. 1,25 kuruş daha arttı maliyetiniz. 1 lira 75 kuruş. 5 litrelik şişelere ayıracaksınız arkadaşlar. Şişelerin tanesinin maliyeti size 2 lira olacaktır. Peki şöyle bakalım. 1 litrelik şişelere ayırırsanız 120 litreyi kaç tane şişeye ihtiyacınız olacak? 120 tane şişeye ihtiyacınız olacak. Tanesi 1 liradan 120 liralık bir maliyet çıktı karşınıza. 2 litrelik şişelere doldurursanız 60 tane şişe ihtiyacınız olacak. Tanesi 1 lira 25 kuruştu. 60 ile 1 lira 25 kuruşu çarparsanız da 75 liralık bir maliyet karşınıza çıkacak. 3 litrelik şişelerden kaç tane ihtiyacınız olacak? 40 tane şişe ihtiyacınız olacak. 40 ile 1 lira 50 kuruşu çarparsanız, yani 1,5 çarparsanız maliyet 60 lira olabilir. 4 litrelik şişelerden tam 30 tane ihtiyacınız var. 30 ile 1,75 ile çarpabilirsiniz. 5 litrelik şişelerden 120 litreyi böldüğünüzde 24 tane şişe ihtiyacınız olacak. Her biri ikişer lira olduğuna göre toplamda size maliyeti 48 lira olacak. Dolayısıyla maliyetiniz 120 lira, 60 lira ya da 48 lira olabilir ama 30 lira olamaz. Olamazı sorduğu için de işaretlemiş olduk.
Bir diğer sorumuz bir bahçe modellemesi verilmiş. Her kenar uzunluğu asal sayıdır. Yani normalde kenar uzunluklarını 1 almayı çok isterdim ama 39 olabilmesi için alan 1 ile 39'u çarpardım. Fakat soru bunu sınırlıyor. Asal sayı olabilmesi için 1'i tercih edemiyoruz. EF uzunluğu ne kadardır diye size sorulmuş. Şimdi bakın öyle kenar uzunlukları var ki şurada kalemle göstermeye çalışıyorum. Bunlar 35'in, 21'in, 14'ün ve 49'un ortak kenarları. Dolayısıyla öyle bir sayı lazım ki bana bunların burada saydığımız 4 sayının da ortak bir çarpanı yani böleni olsun. Dolayısıyla o sayı sanırım çarpım tablosundan da bildiğiniz gibi 7. Alan 35 olabilmesi için 7 ile neyi çarpmanız lazım? 5'i. 21 7 ile neyin çarpımın? 3'ün. 14 7 ile 2'nin çarpımı, 49'da 7 ile 7'nin çarpımı. Bakın şuradaki kenarın 7 olduğunu keşfedebildiniz. 39'luk alanı kullanalım. 39 1 ile 39'un çarpımı ki soru bunu kısıtlıyordu. Ya da 3 ile 13'ün çarpımı, başka çarpan olmadığı için mecburen 3 ve 13'ün çarpımı olarak alacaksınız. Bakın kalemle gösterdiğim yer 13 santim olmalıydı. 5, 3 ve 2'yi toplarsınız 10. 13 santime ulaşabilmeniz için geriye 3 santim kaldı. Tamamı 7 santimden 3 santim çıkarırsanız EF uzunluğu ne kadar kalacak? 7 eksi 3 eşittir 4. Bir diğer sorumuzda hemen verilen ilk bilgiye bakalım. 1 desimetre 10 santimetreymiş. Soruyu çözmeden önce verilen bilgileri kullanmanızı tavsiye ederim. Yani 32 desimetrenin 320 santimetre olduğunu yazalım. Bakın kare şeklinde bir deponuz var. Küplerle bu şekilde dolduracaksınız. Hem de hiç boşluk kalmayacak şekilde hangi küpü kullanma şansınız vardır diye soruyor. 320'yi 90, 90, 90 doldurmaya çalışırsanız, yani diğer bir matematiksel ifadeyle 90 sayısı 320'nin bir böleni midir? 90 sayısı 320'yi tam bölmediği için bu küplerle doldurma şansınız olmayacak boşluk kalmadan. 60 sayısı 320'nin bir böleni olmadığı için boşluk kalmadan doldurma şansınız olmayacak. 25 sayısı 320'nin bir çarpanı olmadığı için ama 40 sayısı 320 sayısına tam bölünür. Boşluk kalmadan bu modellemeyi tamamlama şansınız olabilir. Bakın yine sorunun başına bir bilgi verilmiş. Hemen bu bilgiyi kullanarak başlayalım. 4,5 metre bunun 100 katı olan 450 santimetreye eşittir. Bunu bu kare şeklinde fayanslarla döşeyeceksiniz. Bir fayansın kenar uzunluğu 8 ve 50 santim arasındaymış. Bunlar da dahil olmak üzere. Fayansın kenar uzunluğu alabileceği kaç farklı değer vardır diye size soruyor. O zaman şöyle bir mantık oluşabilir. 450 sayısının çarpanlarını bulalım ama 8 ile 50 arasında olsun. Bunlar dahil olmak üzere. Hemen bakalım arkadaşlar. 8 ile bir sayı çarptığınızda 450 olmadığı için 8 sayısını ele almıyorum. Ama 8'den büyük 9. 9 kere 50 450 yapıyor. 9'dan sonra 10 sayısıyla 45'i çarparsanız ya da 15 sayısıyla 30'u çarparsınız. Ya da 18 sayısıyla 25'i çarparsanız kaça ulaşacaksınız? 450'ye. 450'nin çarpanlarını buldum. 8 ile 50 arasında olanları. Bunların kaç tane olduğunu soruyor size. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane çarpanı varmış. Yani bu fayansların uzunluğu 8 farklı değer alabilirmiş soruda verilenlere göre. 10 sorudan oluşan bir sınavın her sorusu ayrı bir puanlama ile belirlenmiş 48 sayısının pozitif tam bölenleri ile yapılmış. 48'in pozitif tam bölenlerini hemen yazalım. Yalnız şuna dikkat edelim. Büyükten küçüğe doğru sıralanacak. O zaman yazalım. 48 kere 1. Şöyle biraz mesafeli yazalım. 24 kere 2. Bir sonraki çarpan 16 kere 3. Bir sonraki çarpan 4 kere 12. Bir diğer çarpan da 8 kere 6. Sanırım 48'in tüm çarpanlarını yazdım. Büyükten küçüğe doğru sıraladım. Sırasıyla soru sayıları yazılmış. Yani birinci sayı 48, ikinci soru 24 gibi. Puan hesaplanırken doğru cevaplar her sorunun puanı toplanıp yanlış cevaplar çıkarılacakmış. Şöyle yapalım. Üstüne kırmızıyla yazdığım sayılar soru numaralarını göstersin. Mesela 5. soru 6 puanlık, 6. soru 6 puanlık, 7, 8, 9 ve 10. sorulara karşılık geliyormuş. Diyor ki şuradaki soruları doğru yapmış. Hemen maviyle boyayalım. Birinci soruyu, ikinci soruyu, 3'ü, 6'yı, 8'i, 9'u ve 10'u doğru yapmış. Dolayısıyla Yakup'un ne kadar puan kazandığını bulmak istiyorsak hemen bu sayıları bir toplayalım. 48, 24, 16, 6, 3, 2 ve 1. Eğer bu sayıları toplarsanız Yakup'un 100 puan alacağını göreceksiniz. Bir de yanlış yaptığı sorular vardı. Yanlış yaptığı sorularda sanırım yuvarlak içine almadıklarımız 4, 5 ve 7. Yani yanlışlardan da kaybedeceği puanları topladım. Yakup 24 puan kaybedecektir. Dolayısıyla 100 puan kazanmıştı. 24 puan kaybetti. Yakup'un bu sınavdan alacağı puan 76 puan olacaktır.